Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşime bok şakası yapacağım. Ha, yanlış anlamayın, gerçek sıçmayacağım. Bundan bok yapacağım, tamam mı? Bugün bütün intikamımı alabilirim yani. Ha, aynı kirli birazcık, kusura bakmayın, özür dilerim. Neyse, bir şey olmaz. Arkadaşlar bir güzel bunu ıslıyoruz. Ve arkadaşlar bunları tek tek parça parça ayırıyoruz. Ve yaptığımız bokumuz böyle sıkıyoruz arkadaşlar. Bokumuzu sıkıyoruz. Yani yapay bok. <laughs> Arkadaşlar bokumuzu yapıştırdık. Ama ben bu kadar küçük sıçmam ki. Olsun ama gene bok boktur.
Sen geri zekalı mısın? Tuvalete giriyorsun. Bari sifonu çek. Kaldır çek yani. Ne pislik insansın sen ya.
Su kesildi ya. Ya benim bokumu laf etme.